Anne.
Kızım üşüteceksin, hadi geç üstünü giyin.
Sağ ol anne.
Anne.
Buyur oğlum.
Bir oturur musun?
Hayırdır oğlum, bir sıkıntı mı var?
Bu Hatice'nin beni aldattığını düşünüyorum.
Ne diyorsun oğlum sen? Ne alaka yani?
Vallahi anne kaçtır telefonla birileriyle konuşuyor. Beni görünce saklıyor. Geceleri mesajlaşıyor. İçim hiç rahat değil.
Yani oğlum 2-3 yıldır evlisiniz, beraber yaşıyoruz. Ben hiç böyle bir şey görmedim ki. Yani emin misin?
Eminim anne, eminim. Benim aklımda bir plan var. Eğer bunu hayata geçirirsek ne olup ne olmadığını öğreniriz. En azından bir şeye netleştirmiş oluruz kendimizi.
Ne planı oğlum? Yani sence gerek var mı böyle bir plana?
Anne, bunu yapmazsam hiçbir zaman gerçeği öğrenemem. Gel sana şimdi planımızı anlatayım. Ben işe gidiyorum, akşam geç gelirim, haberin olsun.
Tamamdır.
Yemeği hazırla.
Alo. Kocam gitti. Gelecek misin? Aşağıda mısın? Tamam. Açıyorum kapıyı.
Kaynana ne zamandır felç?
Yaklaşık bir aydır felç. Hiçbir şekilde hareket etmiyor, tepki vermiyor. Çok üzülüyorum bu haline.
Anladım. Tekrardan geçmiş olsun. Umarım bir gün bizi yakalamaz.
İnşallah.
Üzülme, ben seni mutlu edeceğim.
Ben geldim.
Hoş geldin.
Yemek yaptın mı?
Sen salona geç, ben hemen hazırlarım.
Anne.
Oğlum.
Anne ne yaptın?
Ne yapayım oğlum, aynı.
Gelen giden oldu mu eve bugün?
Yok oğlum, olmadı.
Anne biz bir aydır oyun oynuyoruz buna ya. Hiç mi gelen giden olmuyor ya?
Oğlum doğru söylüyorsun ama ben bir aydır izlenim halindeyim. Bir şey fark ettim.
Ne fark ettin?
Bak şimdi oğlum. Durum senin düşündüğün gibi değil.
Anlat bakayım anne.
Oğlum ben bir aydır şunu fark ettim. Mesele bu kızın seni aldatıp aldatmaması değil.
Ne alaka ya? Neymiş asıl mesele?
Bak oğlum, ne zamandır gözlemliyorum. Sen her gün işten eve geliyorsun. Ne bu kıza ilgi veriyorsun, ne sevgi veriyorsun, ne bir yanına oturup sohbet muhabbet ediyorsun. Sürekli aynı. Ama bu kızın içinde küçük bir kız çocuğu var. Sen o kız çocuğunu öldürdün. Sen bu kıza ilgi versen, sevgi versen, birazcık beraber vakit geçirsen bu kız zaten sana tapar tapar. Bak beni dinle, birazcık hal hareketlerini değiştir. O zaman değişimini göreceksin.
Valla doğru söylüyor olabilirsin anne, haklısın. Peki, seni dinleyeceğim ve daha iyi davranacağım. Hayatım.
Bana mı seslenmiştin?
Ne yapıyorsun?
İyiyim, sen geleceksin diye yemek hazırlamıştım. Arkandaki ne?
Hiç. Yanıma bir gelir misin?
Olur.
Gel gel. Bunlar senin.
Bunlar nedir?
Ben bayağıdır seninle vakit geçirmeyi unutmuşum. İşe güce kendimi çok kaptırmışım. Ama senin için çalıştığımı unutmuşum. Bu yüzden bugün çok düşündüm. Kendime çok kızdım. Artık seninle biraz daha ilgilenmeye karar verdim. Heh.
Bana Jamaika'yı hatırlattı. Ya bu çok güzel Burak. Çok teşekkür ederim.
Mutlu olduysan ben de mutlu oldum. Ben içeri annemin yanına geçip sonra beraber yemek yiyelim, olur mu?
Olur olur. Hadi sen geç içeri.
Anne. Anne.
Oğlum.
Anne dediklerini yaptım. Az önce Hatice'ye hediye verdim. Gittim saksı aldım verdim. Çok mutlu oldu.
Aferin benim oğluma. Gördün mü bak kızı nasıl mutlu ettin.
He ya, vallahi çok mutlu oldu. Ben de mutlu oldum biliyor musun?
Kadınlar güldür ma çiçektir çiçek.
Alo. Bir daha artık seninle görüşmek istemiyorum. Engelliyorum. Allah'ım beni affet ne olur.